Dergi gösterimi ve de Barbie gösterimi yapacağız. Ama arkadaşlar gerçekten normal Barbie'lere hiç benzemiyor. Gerçekten kutusu çok büyük. Yani Color Real Barbie'lerden bu arada. Arkadaşlar hemen fark ettiniz mi yüzümü? Karardım. Hemen fark ettiniz. Ve de arkadaşlar benim yaptığım dergilerden e, bakarak yaptığım resimler var. Kesip yaptım. O zaman hemen başlayalım. Evet, Barbie'miz böyle. Buradan bir tane böyle cırt cırtı var. Şöyle yakınlaştırayım. Ama ilk önce şöyle kutusunu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bakın. Bundan beş tanesi ben ediyor. Şöyle. Arkadaşlar ben şu morluyu istiyorum. Ee, annem yeşili istiyor. Babam da benim gibi moru istiyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen üç, iki, bir. Evet. Çok güzel açıldı. Çok güzel. Çok heyecanlandım şu anda. Burada böyle bir kutu çıktı neredeyse. Barbie'miz! Barbie'miz burada. Evet. Çık şuradan. Evet arkadaşlar, bunu hemen hemen açalım açalım. Çok heyecanlandım. Evet, burada yapılışları anlatıyor. Böyle Barbie'ler var. Arkadaşlar heyecanımı en sona saklayacağım. Heyecanlandığınızı biliyorum. Açtım şeyini. Böyle iki tane bir şey çıktı. Böyle hey. <laughs> Bunu atalım arkaya. Böyle iki tane şey çıktı. Bu büyükten devam etmek istiyorum. Çık. Ama burada elbise var. En son açalım. Belli olur öyle. İki tane bu çıktı. <laughs> Elim ayağıma dolandı.
Çok güzel. Bir dakika. Elbisesini. Tamam. En heyecanlı kısım arkadaşlar. Barbie. Şurada halledeceğim. Arkadaşlar istediğim çıkmasa da çok güzel bir Barbie çıktı. Arkadaşlar gerçekten şuna bakın. Hemen giydirelim şimdi bunu. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bize iki numarası çıktı. Bunu nereye takacağız?
Kollar olabilir.
Nereye takacağız? Gerçekten şeye bakalım.
Kollar olabilir. Kolları.
Kolları. Annemin dediği doğru çıktı. Şöyle. Çok güzel. Ka- kaç saate çok güzel, çok güzel diyorum. Ama çok güzel. Takılmıyordu. Bu kısım ne? Böyle tararken anlamadım ama neyse. Şey nerede? Heh, burada. Şimdi bunu böyle ortaya gelecek şekilde bir taktık. Taktık. Çıkıyor mu? Çok güzel. Bir dakika, bu ne işe yarıyor?
Ha bu böyle. Ama taranmıyor. Kıvır kıvır saçları. Neyse. Arkadaşlar bize turuncu bir Barbie çıktı. Gerçekten çok güzel. Sevdiğim çıkmasa da gene de çok güzel bir Barbie çıktı. Böyle. Hemen şöyle bu Barbie'yi yana koyalım. Canım. Canım benim.
Adını koy.
Aa, adı da var.
İsim düşün.
Düşünelim bir.
Videonun sonunda söylersin. Devam et hadi.
Aklıma geldi bir tane. Buraları ne yapacağız? Dur bakayım, şimdi başka bir şey var mı? Şöyle hemen itelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çekelim. Sen görün. Şurada. Nereye koysak görünsün şeyde çünkü. Saçları da fosforlu turuncu yani, çok güzel. Sen burada yanımda. Bir dakika. Neyse. Önemsiz şu anda. Şimdi böyle sürpriz olacak şekilde getirdim bunları. Şöyle. Ne olduğunu tahmin ediyor musunuz? Edin bakalım. Hı. Evet. Evet. Böyle bir tane çizim yaptım. Üstünde. Blackpink ise ben Lisa. Şöyle. Bunu tahmin edin. Tabii ki de Rose. Şöyle.
Adını da göstereyim. Böyle Rose. Rose. Evet, bu da Jennie. Evet arkadaşlar, sıradaki Jisoo, adını göstereyim şöyle. Arkadaşlar siz en çok hangisini seviyorsunuz? Ben Lisa. Lisa'yı sevenler beğensin. Rose'yi sevenler abone olsun. Jisoo ve Jennie'yi beğenenler de aynısını yapsın. Jennie ve Lisa için beğeni, Jisoo ve Rose için abone. Ben hala bunu gözüme alamıyorum ya. Kıvır kıvır. Evet arkadaşlar, şimdi e, size bir çizim yöntemi göstermek istiyorum. İlk önce size göstereyim şöyle. Minnoş, kedi, tatlı. Şöyle bir tane kare aldık. Yandan ortadan katladık. Sonra buradan bunu böyle yaptık. Geriden böyle yaptık ve de minnoş kedimiz hazır. Çok tatlı. Meow diyor bu arada. Evet. Şunu. Göstersem mi göstermesem mi? Hızlı göstereceğim. O yüzden hızlı bakın. Olmayan şarkıları da yazdım bu arada. Uzanamadığımız bir tane var. Geldi. Evet, böyle bir yazı yazmıştım. Ona göre yazdım. C'yi ters, N'yi ters, e, pink derken siyah, black derken pembe yazdım.
Evet arkadaşlar. En güzelinden başlıyorum. Evet arkadaşlar. Stickerlar. Böyle. Yakınlaştırayım. Evet, tam elli tane sticker var. Ben şoktayım. Her yerde Lisa'yı görüyorum şu anda. Lisa'yı çok seviyorum. Bunu nereye koysak? Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar bana bin iki bin yıl yetecek. <laughs> Şaka yapıyorum. üç dört yıl yetecek. Gerçekten üç dört yıl yetecek kadar defter geldi. Böyle bir tarafta Lisa, diğer tarafta Rose. Blackpink'ten devam edelim. Blackpink'ten geldik, Blackpink'ten devam. Bir tarafta Jennie, Jennie. Diğer tarafta Jisoo, Jisoo. Bir tarafta Jimin, diğer tarafta J-Hope. Bir tarafta Jin, bir tarafta Jungkook. Var mı? Jungkook doğru. Bir tarafta R M, bir tarafta göstereyim. Suga. Arkadaşlar böyle bunları en sona saklamış. Şöyle gösteriyor. Bu da V. Ben buna V yerine V diyorum. Şöyle bir tane şey çıktı. Ne yazıyor? Kapının önünde dikilmekten vazgeç yazıyor. Ne alaka gerçekten? Sohbete katılacaksan gir yazıyor bir tarafta da. Bunun parçası vardı. Neyse. Böyle. Böyle bir tane şey var.
Arkadaşlar, burada benim ilk gördüğümde gerçekten çok sevdiğim bir tane sayfa var. Bakın. Buradan özelliklerinizi biliyorsunuz. Hangi renk daha fazlaysa ona göre Blackpink kişisi oluyorsunuz. Arkadaşlar, ben Lisa çıktım. Siz ne çıktınız? Durdurup bakabilirsiniz. Şöyle. Böyle sayfalar var. Burada bulmaca gibi bir şey var. Böyle. Bana çok işe yarayacakları şeyler çıktı. Böyle bir tane Blackpink kartı. Diğer tarafta B T S'in kartı. Neyse, devam edelim. Bir tarafta Blackpink, bir tarafta B T S. Bir tarafta Blackpink, bir taraftan Jungkook, Jimin. Bir tarafta Blackpink, bir tarafta Jin Suga. Gerçekten Blackpink, Blackpink, Blackpink diye diye durdum ben burada. V, J-Hope, Jimin R M. Gene aynısından iki tane koymuşlar, neden bilmiyorum. Gene aynı posterden, değişiklik yok. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Böyle bir tarafta bu var. Bir tarafta bu var. Şöyle. Durdurup bakabilirsiniz çünkü hızlı geçeceğim, çok fazla var. Burada böyle şöyle Lalisa'yı gördük. Lalisa. Bu manyak klibinden bir şey çıkmaz mı? Evet arkadaşlar, şimdi bu postere geçiyoruz. Bir dakika. Bir tarafta şöyle, şöyle bir tarafında da şöyle göstereyim. <laughs> Tamam. Şöyle bu tarafı da. Boombayah klibinden bir şey çıkar mı?
Çıkar mı? Neden Boombayah istiyorum? Çünkü ilk şarkıları arkadaşlar, yani benim bildiğim. Benim bildiğim. Barbie sen buraya gelme. Sen buradadır Barbie. Ay Jen'im. Ay Jen'im diyorum. Güzel Jen'im. Bana göre de güzel Jisoo. Çok tatlı. Güzel ya. Bakın. Taktra. Şöyle. Arkadaşlar ben Lisa hayranı olduğumu az önce de söyledim. Ama öyle böyle bir hayranlık. Hayranlık. Öyle böyle bir hayranlık değil ama. Gerçekten o kadar seviyorum ki. Evet. B T S'ten favori idolüm Jimin. Blackpink'ten favori idolüm Lisa. Lisa. Şöyle göstereyim. Saç, şunu, şu kişinin saçları bana bir kişi andırıyordu. Şu anda adını unuttum. Gerçekten saçları böyle küçük çocukların bazenleri böyle oluyor ya. Erkek çocukların bazenleri şöyle oluyor ya. Ona benziyor gerçekten. Evet. Bakın. Dım. Dım dım. Ice cream. Ice cream kulübünden çıktı. Ice cream. Arkadaşlar Ice Cream kulübünü bilen var mı? Çıkar mı? Çok güzel. Az önce bir tane bir... Şu anda bana göre çok güzel bir tane poster var. Şöyle yan göstereyim. Düz göstereyim. Sonra da arkadaşlar Lisa ne ara kahküllerinden kurtuldu? Ne ara? Ama bence çok güzel olmuş. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar ben nasıl gösterdiğimi göremiyorum çünkü çok büyükler. Artık nasıl gördünüz, nasıl gösterdim? Gerçekten bilmiyorum yani. Hah, burada. Evet arkadaşlar şu e, şeyin parçası.
Şu şöyle takılıyor ama ben takamadım. Şu da şöyle. Hı. Arkadaşlar çok hızlı geçmek, geçmem lazım. O yüzden e, hızlı geçeceğim. Siz durdurup geriden bakabilirsiniz. Nerede bir şey yok. Ben de şeyden görüp yapıyorum yani. Göremeyenler artık videoyu durdurup baksın. Çünkü çok fazla var. Kolum ağrıdı, kaldır indir, kaldır indir. Kolum ağrıdı. Aynı, koyayım aynı. Kind is Love klibinden, şarkılarından bir tane şey, yeni yaptıkları şeyden nasıl göstersem bunu? Öyle şey. Evet, son poster. Böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane şey var, görüntüsü var. Ve de burada da kartları var. Keseriz. Evet arkadaşlar, size şimdi bir sürprizim var. Bu bebeğin asıl kıyafeti bu değil. Ve de bunun içine su koyduk. Şimdi saçını ıslatmadan suyun içine daldıracağız. Evet, daldırdık. Olmadı.
Sıcak ya da soğuk olması gerekiyor.
<gasps> Akıyor arkadaşlar. Şöyle.
Kuyruğunu takmasaydık keşke önce. Mavi boya çıkıyor. Dönder, kameraya dönder.
Of arkadaşlar bakın. Bir dakika, ilk önce bir bakayım ben. Akıyor arkadaşlar. Ay, arkadaşlar şu anda gerçekten çok güzel görünüyor. Ayağa kalkmam gerek, bir dakika. <laughs> Çok güzel. Şöyle elime mi soksam?
Çıkar bakayım.
Çıkartıp bakalım bir. <gasps> Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Sen ne yaptın? Bunu yapan kişi gerçekten çok güzel yapmış. Arkadaşlar acaba büyük bir mi kap gerekiyordu? Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi elimizi bir silelim.
Arkadaşlar şuraya bak.
Suyun rengini yaklaştırsana, çok güzel görünüyor suyun rengi. Deniz gibi oldu.
Arkadaşlar suyun rengi beni benden aldı. Şu anda gerçekten ben böyle bayılasım geliyor ya. Bayılasım geliyor. Daha şey yapacağız herhalde, böyle böyle daldırıp çıkartalım bir. Çok güzel. Kendimi parçalayacağım burada, çok güzel çok güzel diye. Biraz zorlanıyoruz arkadaşlar, gerçekten zor. Şurasını bir şey alsak mı? Ay düşüyordum.
Kuyruğunu keşke takmasaydık.
Ee, elimde boyam neyse.
Al peçete vereyim, sil. Saçlarını aynı elinle lütfen, kirlenme, saçlarını şey yapma.
Şey yapayım. Arkadaşlar gerçekten şu anda etraf biraz dağıldı. Şöyle kendime döndürmek zorundayım çünkü olmuyor başka türlü. Şöyle bir çıkartsak mı?
Suyun rengi efsane oldu.
Arkadaşlar ben kendimden geçmiş durumdayım suyun renginden.
Harika bir mavi oldu.
Şöyle acaba silsek şey gider mi?
Suyla gidiyor. Suya sokman lazım.
Ay gitti. Gitti.
Suya sokman lazım iyice.
Yes. Yes. Gitti. Evet arkadaşlar, şimdi bir kurulasak mı acaba? Şimdi kurulayalım böyle bayağı bir. Destek.
Kuyruğunu sökecektiniz.
Kuyruğunu keşke sokmasaydık. Allah'tan boya almıyor kuyruğu da.
Tamam, üfleyin isterseniz.
İlk önce kendim bir bakmak istiyorum arkadaşlar.
Sil bir taraftan da. Saçları mavi olmasın, sil.
Islanmamış saçları zaten. Arkadaşlar ben suyu bayıldım. İlk önce o şey.
Zaten şurada gösteriyor bak, sıcak ve soğuk suda değişik tepkileri var. Bak bakarsan sekizinci resme.
Aa evet.
Göster.
Bakın arkadaşlar. Soğuk suda geri eski haline dönüyor.
Ver bakayım.
Sıcak suda renk değiştiriyor.
Kollarında kalpler falan çıkacak herhalde.
Hayır, o başka şekilde. Bu başka şekilde, o başka şekilde. Arkadaşlar ben yani bir şey demiyorum artık suyun rengine. Her şey çok güzel ama suyun rengi. Bir dakika Barbie, sen bir çekilir misin? Barbie çekil bir.
Elimi daldırayım mı? Arkadaşlar normal su ama renk nasıl verdi ve de elime boyanmıyor. Bakayım şöyle bakın arkadaşlar. Şunun rengine bakın ya. Arkadaşlar kamerada gözüktüğü gibi değil. Gerçekten değil. Arkadaşlar daha da parlıyor. Arkadaşlar ben yani gerçekten şu anda konuşamıyorum ya. Bir peçete daldıralım mı acaba renk gelecek mi? Deneyelim mi? Biraz bekletelim. Aa, renk geldi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama renk geldi. Şöyle. Bakayım. Evet arkadaşlar. Şeyimiz bu çıktı. Şöyle seni arka plana alalım. Şöyle tacını da takalım. Evet. Barbie'miz böyle çıktı. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.